Bugün sizlerle Türkiye'de son dönemde en çok tercih edilen, kullanıcılar tarafından yüksek puanlarla değerlendirilmiş ve satış rekorları kırmış 3 farklı koşu bandını detaylıca inceleyeceğiz. İlk olarak Decathlon'un en çok satan koşu bandı modeli Domyos ile başlıyoruz. Bu ürün, özellikle evde düzenli spor yapmak isteyen kullanıcılar arasında adeta fenomen olmuş durumda. Hem güvenilirliği hem de sunduğu performansla dikkat çekiyor. Domyos'un bu modeli 3.0 HP motor gücüne sahip. Maksimum 14 km/h hıza ulaşabiliyor. Koşu alanı oldukça geniş. Böylece hem güvenli hem de konforlu bir koşu deneyimi sunuyor. Katlanabilir yapısı sayesinde antrenman bittikten sonra cihazı kolayca katlayıp kaldırabiliyorsunuz. Bu da evde yer sıkıntısı çeken kullanıcılar için büyük avantaj. Üzerindeki dijital ekran sayesinde hız, süre, mesafe ve kalori gibi temel verileri kolaylıkla takip edebiliyorsunuz. Ayrıca cihaz oldukça sessiz çalışıyor. Bu da ev ortamında özellikle sabah erken saatlerde ya da akşam geç saatlerde spor yapmak isteyenler için çok önemli. Kullanıcı yorumlarına göre bu cihazı 4 aydır kullanan bir kullanıcı her sabah 30 dakika koştuğunu ve hiçbir sorun yaşamadığını belirtiyor. Bir başka kullanıcı katlanabilir olmasının evde büyük avantaj sağladığını ve ürünü kesinlikle tavsiye ettiğini söylüyor. Bir diğer kullanıcı ise motorunun sessiz çalıştığını, çocuğu uyurken bile rahatça kullandığını dile getiriyor. Decathlon'un online sitesinde 4.65 puan almış bu model, aynı zamanda 60'ın üzerinde olumlu yorumla desteklenmiş durumda. Bu modelin avantajları arasında güçlü motoru, 14 km/h yüksek hızı, katlanabilir tasarımı, sessiz çalışması ve geniş koşu alanı yer alıyor. Dezavantaj olarak ise fiyatının diğer modellere göre biraz daha yüksek olması ve ilk kurulumun biraz zaman alması söylenebilir. Domyos modeli sporu yaşam tarzına dönüştürmüş, performanstan taviz vermek istemeyen kullanıcılar için harika bir seçenek. İkinci modelimiz özellikle Trendyol'da çokça tercih edilen, kompakt tasarımı ve uzaktan kumandasıyla öne çıkan Praticco koşu bandı. Bu ürün hem uygun fiyatlı hem de basit kullanımıyla ön plana çıkıyor. Praticco modeli uzaktan kumanda ile çalıştırılabiliyor. Bu sayede cihazın üzerine eğilmeden hız değişimi ve durdurma gibi işlemleri kolayca gerçekleştirebiliyorsunuz. Ya da bütçe dostu koşu bandı arayan kullanıcıların ilk tercihlerinden biri. Tasarımı oldukça hafif, bu da onu kolay taşınabilir ve farklı alanlarda rahat kullanılabilir hale getiriyor. Ayrıca sessiz motoru sayesinde apartman dairelerinde veya küçük evlerde bile sorun yaratmadan çalıştırılabiliyor. Kullanıcı yorumlarına göre hem uygun fiyatlı hem de iş gördüğü için memnuniyet oranı yüksek. Bir kullanıcı göründüğünden daha sağlam olduğunu ve günlük yürüyüş için harika olduğunu söylüyor. Bir diğeri ise kumanda özelliğinin büyük rahatlık sağladığını bel ağrısı çekmeden ayar yapabildiğini belirtiyor. Bu modelin kullanıcılar arasında en beğenilen yönleri taşınabilir olması, fiyat performans dengesi ve kumanda ile kontrol kolaylığı. Avantajları arasında uygun fiyat, kompakt ve hafif yapı, uzaktan kumanda ile kontrol ve sessiz çalışma bulunuyor. Dezavantajları ise maksimum hızın düşük olması, yüksek tempolu koşular için yeterli olmaması ve koşu alanının dar olmasıdır. Bu ürün, spor alışkanlığı edinmek isteyen ama bütçesini sarsmak istemeyen kullanıcılar için gerçekten iyi bir başlangıç noktası. Üçüncü modelimiz hem BİM'in zaman zaman aktüel ürünler listesine giren hem de N11 gibi platformlarda satılan Triathlon T203. Bu koşu bandı özellikle hafif tempolu yürüyüş ve egzersiz yapmak isteyen kullanıcılar için geliştirilmiş. T203 modeli uzaktan kumanda ile çalıştırılıyor ve maksimum 10-12 km hıza kadar çıkabiliyor. Oldukça sade bir kontrol paneline sahip. Evinizin herhangi bir köşesinde kullanabileceğiniz şekilde hafif ve portatif. Ürün özellikle yer kaplamaması açısından tercih ediliyor. Koşu yüzeyi küçük ama yürüyüş için gayet yeterli. Kullanıcı yorumlarına göre BİM'den alıp kullananlar başta tereddüt etse de memnun kaldıklarını belirtiyor. Kendine spor alışkanlığı kazandırmak isteyen bir kullanıcı bu ürünle 3 ayda 4 kilo verdiğini söylüyor. Bir diğeri ise koşu için değil ama yürüyüş için ideal olduğunu dile getiriyor. Orta düzeyde memnuniyet sağlayan bu ürün basit kullanım arayanlar için yeterli performans sunuyor. Avantajları arasında hafiflik, taşınabilirlik, ekonomik fiyat, uzaktan kumanda ile kontrol ve küçük evler için uygunluk öne çıkıyor. Dezavantajları ise düşük motor gücü, koşu için yetersizlik ve eğim ayarı ya da gelişmiş ekran fonksiyonlarının olmaması. Bu model sadece temel seviyede günlük egzersiz yapmak isteyen kullanıcılar için yeterli bir seçenek. Gördüğünüz gibi her koşu bandının kendine göre artıları ve eksileri bulunuyor. Eğer profesyonel antrenman yapıyor, uzun vadeli bir yatırım yapmak istiyorsanız Decathlon Domyos modeli sizi fazlasıyla tatmin edecektir. Sporu yeni yeni hayatınıza katmaya çalışıyor ve bütçeniz sınırlıysa Praticco modeli tam size göre. Daha sade, taşınabilir ve yürüyüş odaklı bir ürün arıyorsanız Triathlon T203 size yeterli olacaktır. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu bilgiler sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve kanala